Merhaba arkadaşlar, ben dört A sınıfından Doğukan ALACA.
Ben üç A sınıfından Eylül ALACA. Bugün sizlerle beraber kızma birader oynayacağız.
İlk önce ben başlayayım.
Tamam.
beş üç daha sekiz. bir.
Oyun alanında çıkartacaksın. Birincisi öyle oluyor.
Evet.
beş.
Çıkamadım.
Ben çıkamadım.
dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi ben çekiyorum.
sekiz.
sekiz.
Çıkabiliyorsun.
Çıktım. Başlangıç noktamda beş bekliyorum. yedi.
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam. iki, bir,